Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sizlerle bir konuya değinmek istiyorum. İlk öncelikle TikTok'ta bir olay var ve Ceren Yaldız hamileymiş. İşte Ceren Yaldız bebeğini çöpe atmış gibi olay var. Arkadaşlar, Ceren abla o kadar kötü kalpli birisi değil ve bunu bize söylerdi ve mutlaka söylerdi, bakın mutlaka söylerdi ki hamileyim falan işte vesaire söylerdi. Ama zaten 9 ay boyunca karnında saklayamazdı. Yani biraz mantık düşünürsek saklayamazdı. Çünkü her gün aralıksız video atıyordu ve saklayamazdı bence. Yani bu kadar mantıksız düşünmeyin. Saklayamazdı. Bu arada <laughs> aboneler için çok teşekkür ederim. Her videoma da like atıyorsunuz. Gelsin like'lar. Neyse, çok teşekkür ederim canlarım. Mucuk mucuk öptüm. Hadi. Bye. Kanalıma abone olmayı, like atmayı ve de yorum yapmayı unutmazsanız beni çok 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 mutlu edersiniz. Öptüm. Bye bye.